Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapay zeka eğitiminde veri etiketleme videomuza devam edeceğiz. Şimdi ses verisine bakalım. Ses özellikle konuşma tanıma ve duygu analizi için çok önemli. Ses verilerini etiketlerken bugün üç önemli kavramı anlatacağım. Speech Transcription, Sound Event Detection ve Speaker Segmentation. Speech Transcription dediğimiz sistem konuşmayı yazıya döken sistemlerdir. Önce sesin gerçekten konuşma olup olmadığını anlamak zorunda. Çünkü ortamda trafik sesi olabilir, gürültü olabilir, müzik olabilir. Bu tarz şeylerin olması çok mümkün. Eğer ki toplu bir ofis ortamında çalıştıysanız uğultu da olabiliyor hani. Bunları filtrelemesi gerekiyor uğultu sesleri. Direkt sizin yakinen, yakinen <laughs> insan sesine ulaşması gerekiyor. Eğer modele doğrudan ham ses verirsek bu gürültüleri de kelime gibi çözmeye çalışır. Bu yüzden de hata yapar. Biz de etiketleme yaparken speech ve noise olarak ayırdık. Böylece modelde öğrendi. Bu kısımlar konuşma. Yani transkribe dökebiliriz. Öbür kısımlar ise gürültü olmak üzere. Hadi gel verilerimizi bulmakla başlayalım. Şöyle ki Mozilla Common Voice diye bir adet web sitesi var. Google'a yazarak ulaşabilirsin. Dataset diye giriyoruz. Buradan da aşağı kaydırıyorum ve veri setimizi indiriyorum. Önce e-mail yazmamız gerekiyor ve telefon, bazı şartlar var, onları kabul etmemiz gerekiyor. Daha sonrasında veri kümesini indire basıyoruz. Veri kümemiz iniyor.
No new team would replace them.
Daha sonrasında Label Studio'da yeni projemizi oluşturuyoruz. Label Studio'yu nasıl kullanacağını ve indireceğini bilmiyorsan benim, e, bir önceki videolarıma gidebilirsin veri etiketleme ile alakalı. Orada bunu çok detaylı olarak anlattım. Şu an anlatmayacağım. Devam edeceğim. Yeni projemi oluşturuyorum. Speaker Transcription yazdım. Daha sonrasında data'yı import ediyorum.
Ve Audio Speech Processing'e giriyorum. Orada da Speech Transcription'ı etiketliyorum, seçiyorum ve kaydediyorum. Herhangi bir sesin üzerine tıklıyorum. Burada sesleri tek tek dinleyerek speech mi, noise mu olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Bu sebeple ben e, mikrofonumu artık burada konuşmaya devam etmeyeceğim. Ekranı izleyerek görebilirsiniz. Her birini alttaki sekmelerden gördüğünüz üzere dinledikten sonra speech veya noise olarak seçip daha sonrasında submit kaydedeceğim verilerimi. Tüm verilerimi etiketledikten sonra da etiketlediğim verilerimi export edeceğim.
Her husband was Li Shi, the last emperor of Cheng Han. London advances against Ludington, Michigan, champions of the Central League. But his books were never bestsellers. No new team would replace them.
Hi.
The division was then commanded by Major General John Hawkesworth.
Hi.
Sound Event Detection. Bizim bu noise olarak ayırdığımız kısımlar tek bir kategori de olabilir. Ama daha ileri seviyede biz bunları farklı sound event olarak da bölebiliriz. Örneğin kapının kapanması, kapı gıcırtısı olabilir. Helikopter sesi olabilir. Bu uçakların geçerken bir sesi var ya, motor sesi, alçak uçuşlarda yaptıklarında duyuyorsunuz. İlk Teknofest'e falan gitmişsinizdir. Böyle çok yüksek bir sesle uçak sesi gelir. Mesela o olabilir. Köpeğin havlaması olabilir. İnşaatta çın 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 ses gelir, o olabilir. Alkış sesi olabilir. Biz bunları Sound Event Detection'la aslında yaparken bunları sınıflandırmak istiyoruz.
Bu aşamada devreye giriyor. Yani noise'un içindeki anlamlı olayları ayırıyoruz. Su şıplaması olabilir, şıp şıp şıp. Hani sen kulağınla duyduğunda işte bu köpek havlaması, ne bileyim bu kedinin miyavlaması, bu su sesi, işte bu demir kesiliyor şu anda diye anlarsan, e, bunu da yapay zekaya anlatma yöntemi aslında. E S C elli diye bir GitHub reposu var. Burada audiolar var. Oradan sesi indirip Sound Event Detection için yapılmış bir çalışma. Burada sesler var. İşte hayvan sesleri, cam kırığı sesleri, ondan sonra su damlaması sesleri, ateş çıtırtısı sesleri. Bunların hepsini zaten video içerisinde ben etiketlerken duyacaksın. O sırada benim mikrofonum kapalı olacak senin duyabilmen için. İlk önce verilerimi indiriyorum. Sonra tek, sonrasında e, verilerimi Label Studio'ya import ediyorum. Import ettikten sonra da etiketlemeye başlıyorum. Diğer adımların hepsi aynı. Etiketlerim bittikten sonrasında yine etiketlediğim verileri export edeceğim. Hmm, hmm.
Hmm, hmm. Nerede lan human, human, human? Laughing. Speaker Segmentation. Artık konuşma kısımlarını ayırdığımız için bu konuşmaların kime ait olduğunu işaretleyebiliyoruz. Ahmet mi konuşuyor, Mehmet mi konuşuyor? Mesela sen şöyle ki, yani böyle aslında bunu şöyle ayırıyoruz. Speaker one, Speaker two, Speaker three şeklinde ayırıyoruz bunu.
Sen düşün ki bir ortamda başka bir ses geldiğinde bunu anlayabiliyorsun, değil mi? Kim olduğunu bilmesen de dönüyorsun, bakıyorsun başka birisinin sesi. İki ses arasındaki farkı tonlamasından da anlayabiliyorsun. Zaten etiketlemeyi manuel olarak yapıyoruz. Bunu yapay zekanın da anlamasını istiyoruz. Ama bunu yaparken bu bizim speech etiketimiz diarization için ham madde gibi çalışıyor. Çünkü model konuşmacı ayrımı yaparken önce konuşma bölgesi bilgisine ihtiyaç duyuyor. Kaggle web sitesinde Mini Speaker Diarization adında bir veri seti var. Bunu girip indirebilirsin. Burada
So, Aaron, in your email you said you wanted to talk about the exam.
Yeah, um, I've just never taken a class with so many different readings.
TOEFL sınavındaki öğrenci öğretmen konuşmaları mevcut. Biz bunları Speaker bir, Speaker iki olmak üzere etiketleyeceğiz. Ee, ama burada dediğim gibi e, tek bir ses kaydı olduğu için e, speaker'ın bölgelerini seçeceğiz. Yani birinci o alanı seçip sonra diyeceğiz ki bu bölgede Speaker bir konuşuyor, öbüründe Speaker iki konuşuyor şeklinde etiketleyeceğiz ve daha sonrasında kaydedip etiketlerimizi export edeceğiz.
So, Aaron, in your email you said you wanted to talk about the exam. So, Aaron, in your email you said you wanted to talk about the exam. So, Aaron, in your email you said you wanted to talk about the exam.
Yeah, um, I've managed to keep up with all the assignments, but I'm I've managed to keep up with all the assignments, but I'm not sure how to how to
How to How to review everything? How to review everything?
Yeah.
In other classes I've had, there's usually just one book to review, not three different books, plus all those other text excerpts and videos.
So, Aaron, in your email you said you wanted to talk about the exam.
Yeah, um, I've just never taken a class with so many different readings. I've managed to keep up with all the assignments, but I'm not sure how to, how to,
How to review everything?
yeah. In other classes I've had, there's usually just one book to review, not three different books, plus all those other text excerpts and videos.
Ne demiştik? Garbage in, garbage out. Modele çöp verirsen geriye dönük olarak çöp alırsın. O yüzden yapay zeka sistemlerinin en önemli aşaması verilerin etiketlenmesi, temizlenmesi, aslında temelde pre-processing kısmı. Bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.